Hocam Anlatır'dan herkese merhaba gençler. L G S serimizin, L G S matematik serimizin karekök durağındayız. O halde hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Evet gençler, bu dersimizde neler var? Tam kare sayılar, karekök alma, tam kare olmayan sayıların karekök. Evet gençler, tam kare sayı nedir? Bak, tam kare sayı bir doğal sayının karesi şeklinde yazılabilen sayılardır. Hemen örnek verelim. bir. bir birin karesi şeklinde yazılabiliyor mu? O zaman tam kare sayı. Bak buraya on altı. dördün karesi şeklinde yazılabiliyor mu? O zaman tam kare sayı. Gel buraya yüz kırk dört. on ikinin karesi şeklinde yazılabiliyor mu? Yazılıyor. O zaman tam kare bir sayıdır. Ama dikkat et. Burada on iki tam kare değil. Ne tam kare? yüz kırk dört tam kare. Aynı şekilde dört yüz yirminin karesi şeklinde yazılabiliyor mu? Yazılıyor. O zaman dört yüz sayısı nedir gençler? Tam kare bir sayıdır diyeceğiz. Bu tam kare kavramını unutmayacağız gençler. Şimdi karekök alma. Siz ne yapıyordunuz üslü ifadelerde? ikinin karesini alıyordunuz. iki ile ikiyi çarpıyordunuz değil mi? Sonuçta da ne buluyordunuz? dört buluyordunuz. Şimdi karekök almada da ne yapacağız biliyor musunuz gençler? Bu sayıya diyeceğiz ki sen hangi sayının karesisin diyeceğiz. Ama bu soruyu sorabilmemiz için de bizim kök alma işaretimiz olmuş olacak. Yani karekök içerisinde dört diyeceğiz. dörde de diyeceğiz ki sen hangi sayının karesisin? O da bize cevap verecek. Ben ikinin karesiyim diyecek. Cevabımız da ne olmuş olacak? iki olmuş olacak. Üslü ifadenin tam tersi şeklinde düşünebilirsiniz. O zaman dörde sordum. Sen hangi sayının karesisin dedim. Bana iki cevabını verdi. Karekök içerisinde yirmi beş sordum. Sen hangi sayının karesisin dedim. Bana ben beşin karesiyim dedi. kırk dokuza sordum. Sen hangi sayının karesisin dedim. O da bana yedinin karesiyim dedi. Aynı şekilde karekök yüz on, karekök otuz altı, altı, karekök yüz yirmi bir, on bir, karekök yüz altmış dokuz, on üç. Evet, karekök iki yüz elli altı ne yaptı? on altı yapmış oldu. Aynı şekilde karekök dokuz, üç yapıyor. Karekök yüz kırk dört, on iki yapmış oluyor. Yani sen her seferinde diyorsun ki karekök içer, bak karekök burası, içerisindeki sayıya diyorsun ki sen hangi sayının karesisin? O da size cevap veriyor. Cevaplarımızı bu şekilde buluyorsunuz gençler. Devam edelim. Gençler şunu unutmayacağız. Karekök içerisi kesinlikle negatif olamayacak. Kök dışına tam kare sayılar çıkacak gençler. Bunları mutlaka unutmayalım. Yani içerisinin tamamı.
Tamam. Şimdi yirmi dört. yirmi dört bir sayının karesi midir? Bir doğal sayının. Hayır. O zaman bu tamamen kök dışarısına çıkamaz diyeceğiz. Ama ilerleyen derslerimizde biz bunu a kök b şeklinde yazacağız. Tamam. Karekök on altı. Soruyoruz içeriye. Çıkabiliyor mu? Yani on altı sen hangi sayının karesin dediğimizde ne cevabını veriyor bize? dört cevabını veriyor. yüz yirmi bire sordum. Dedim ki sen hangi sayının karesisin? Hemen bize on birin karesiyim dedi. otuz iki. Çıkıyor mu dışarıya? Çıkamıyor. Neden? Tam kare sayı değil. Fakat biz bunu yine dediğim gibi a kök b şeklinde yazmaya çalışacağız ilerleyen derslerimizde. Şimdi alıştıran örneğimize hemen bakalım. Şu anlattığımız yerleri iyice bir oturtalım gençler. Şimdi x'in karesini almış, yüz bulmuş. Y'nin karesini almış, yüz kırk dört bulmuş. Olduğuna göre diyor mutlak değer içerisinde x eksi y ifadesine işte aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi burada ne yapıyoruz aslında biliyor musunuz gençler? İki taraftan da karekök alıyoruz. Tamam. İki taraftan da karekök alıyoruz. Yani sen x kareye sorduğun zaman sen hangi sayının karesisin dediğim zaman ya ben x'in karesiyim diye bana cevap verebilir. O halde o zaman ne diyeceğiz biz yüz sayısına? Sen hangi sayının karesisin? Ben onun karesiyim cevabını bize vermiş olacak. Aynı şekilde y sayısına bakalım. Y sayısı yüz kırk dört karekök içerisinde ne diyeceksin o zaman? on ikinin karesidir diyebileceksin. Bir de şuna dikkat edelim gençler. Yani sen burada onun karesisin diyorsun ama ya burada denklem olduğu için buraya eksi on da yazabilirsin. Neden? Eksi on çarpı eksi on nedir? yüzdür. Buna dikkat edelim. Aynı şekilde, aynı şekilde eksi on iki çarpı eksi on iki yine nedir? yüz kırk dörttür. Yani x'in y'nin bize eşitini vermiş olacak. Zaten sorumuzda ne diyor? Hangisi olabilir diyor. Hemen pozitif olanları bir alıyorum. Mutlak değer içerisinde x yerine on yazdım. Y yerine de on iki yazdım. Burası ne oldu içerisi? Eksi iki. E mutlak değer nedir? sıfır olan uzaklıktır. Cevabımız da ne oldu gençler? iki olmuş oldu. Hemen devam edelim alıştıran örneğimize. yüz yirmi çarpı a ifadesi bir karesel sayı belirttiğine göre a'nın alabileceği en küçük doğal sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yüz yirmiyi hemen incelemek istiyoruz. yüz yirmi sayısı nedir gençler? on iki çarpı ondur değil mi? on iki nedir? dört çarpı üçten ikinin karesi çarpı üç. on nedir? iki çarpı beştir. Peki şuraya yazarsam bunu. Dersem ki ikinin karesi çarpı iki çarpı üç çarpı beş. E sayımız neydi? Bunun yanına a yazıyoruz çarpım şeklinde. Bize diyor ki ya bu diyor karesel sayıdır. Karesel. E o zaman değil mi?
Bir doğal sayının burada bir karesi oluşmuş olacak. E ikinin karesi zaten var. O zaman yani en az olmasını istiyoruz ya. Ya ben buraya kesinlikle bir tane iki eklemem gerekir. Neden? ikinin karesi olsun. Buraya kesinlikle bir tane daha üç eklemem gerekir. Neden? üçün karesi oluşsun. E buraya kesinlikle bir tane daha beş eklemem gerekir. Ne olsun gençler o zaman? beşin karesi olsun. Sayımız da tam kare, karesel bir sayı olsun. Tamam. E ne yapıyoruz? Bunları çarpıyoruz. altı, otuz olmuş olacak cevabımız. Şimdi alıştıran örneğimizle devam edelim. Kök otuz altı artı kök altmış dört eksi kök yüz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi otuz altıya soruyorum. Diyorum ki sen hangi sayının karesisin? Bana hemen altı cevabını veriyor. Burası altıya eşit. altmış dörde soruyorum. Sen hangi sayının karesisin diyorum. Bana sekiz cevabını veriyor. Değil mi? Karekök alma işlemi yapıyoruz. Aynı şekilde yüze soruyorum. Burası da bana on cevabını veriyor. Burada toplama, burada çıkarma var. Burası ne yaptı gençler? on dört yapmış oldu. on dörtten de onu çıkardığımız zaman cevabımız ne oldu? dört olmuş oldu. Şimdi şıklara bakıyorum. dört yok. Ama dördün başka bir eşiti var. Bak buraya dikkat et. Buraya düşme tuzağa. Ne diyor? on altı. Değil mi? Karekök içi. on altı hangi sayının karesidir? dördün karesidir. Cevabımız da B seçeneği olmuş olacak gençler. Alıştıran örneğimizde devam edelim. üç farklı kareyle oluşturulan şekil verilmiştir diyor. Buna göre A B uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi gençler, karenin alanı nasıl bulunur? Bak adı üstünde kare değil mi? Kare alarak bulunur. Yani diyorum ki ben buranın karekökünü alırsam, altmış dördün karekökünü alırsam ne yaparım? Karenin bir kenarının uzunluğunu bulurum. Bak dikkat et. O zaman altmış dörde soruyorum. Sen hangi sayının karesisin diyorum. Bana sekiz cevabını veriyor. O zaman mavi karemizin alanı altmış dört. E bir kenarın uzunluğu ne yaptı? sekiz. Aynı şekilde on altıya uyguluyorum bu işlemi. Ne dedi? dört dedi. Karemizin, sarı karemizin bir kenar uzunluğu dört olmuş oldu. E gri karemizde ne yaptı burası? beşin karesi nedir? yirmi beş. E bize ne diyor? A B uzunluğunu sormuş oluyor. Cevabımız da ne yaptı gençler? on yedi yapmış olacak. Tam kare olmayan sayılar. Gençler, şimdi tam kare olmayan sayılarımız vardır. Öyle değil mi? Ne demiştik tam kare sayıları? Biz içeride sorumuzu soruyoruz. Hemen dışarıya çıkartıyoruz. Örneğin yirmi beş. yirmi beş neye eşittir? Hop beşe eşittir. Ama şimdi burada böyle bir durum yok. Tamam mı? Yani burası kök içerisinde yirmi altı olduğu zaman ne olmuş olacak biliyor musun? beşten büyük bir sayı olmuş olacak. Bak dikkat et. Ama ne olmuş oluyor? altıdan da küçük oluyor. Neden? altı dediğimiz sayı nedir? Karekök içerisinde otuz altı olmuş oluyor. Yani biz tam kare olmayan sayıları hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulabiliyoruz. Tamam.
Deneme sınavlarında da çokça karşımıza gelen sorulardır. Bak mesela buraya ne demiş? Karekök içerisinde elli. Hemen düşünüyorum, diyorum ki ya yedinin karesi nedir? kırk dokuz. O zaman burası şey olsa, kök içerisinde kırk dokuz olsa, e karekök elli de karekök kırk dokuzdan büyük olacak değil mi? E daha sonra diyorum ki sekiz. sekizin karesi nedir? altmış dört. altmış dört olsa buradaki a dediğimiz ifade. E araya da sen karekök içerisinde elliyi koysan bir sıkıntı var mı? Yok. E şimdi o zaman sen şuraya hiç karekök altmış dört yazma da sekiz yazsan. Buraya da yedi yazsan. E araya da karekök içerisinde elliyi koysan ne dersin? Karekök içerisinde elli sayısı yedi ile sekiz arasındadır diyebilirsin. Şimdi bu aşağıdakilerin hepsini aynı şekilde hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmaya çalışalım gençler. Karekök içerisinde on dört. Şimdi diyorum ki ya üç. üçün karesi nedir? dokuz. Öyle değil mi? E dört. dördün karesi nedir? on altı. Ya bu ikisinin arasına gelmiyor mu bu arkadaş? E geliyor. E burası üç değil mi? üç. Burası dört değil mi? dört. O zaman karekök içerisinde on dört sayısı üç ile dört arasındadır derim. Bitti. Devam edelim. Karekök içerisinde elli altı. Diyorum ki yedinin karesi nedir? kırk dokuz. sekizin karesi nedir? altmış dört. Bak içeriye bakıyorum. Tamam. Şimdi bir de bunları karekök içerisine aldım. E karekök içerisinde elli altı bunların arasında değil mi? E o zaman yedi ile sekizin de arasındadır. O zaman diyorum ki karekök içerisinde elli altı yedi ile sekiz arasındadır diyebilirim. Şimdi buraya bak. Karekök içerisinde yetmiş birimiz var. E şimdi diyorum ki karekök altmış dört nedir? sekizdir. Dursun. E karekök seksen bir nedir? dokuzdur, dursun. Ya bu karekök yetmiş bir o zaman sekiz ile sekiz ile dokuz arasında değil mi? Evet. Ama beş eklenmiş. Ya arkadaş karekök yetmiş bir sekiz ile dokuz arasındaysa sen bunlara birer beş ekle. E ne oluyor o zaman burası? on üç ile sayımızın tamamı on üç ile on dört arasında olmuş oluyor. Lütfen dikkat. Bak aynı şekilde burada da çıkarma yapacağız. Tamam mı? Şimdi bize diyor ki dokuz eksi karekök otuz dokuz. otuz altı nedir? altı. Karekök içerisinde kırk dokuz nedir? yedi. Ya karekök otuz dokuz o zaman bu ikisinin arasında değil mi? Evet. O zaman karekök otuz dokuz altı ile yedi arasındadır. Şimdi diyorum ki dokuzdan altı ile yedi arasında bir sayıyı çıkar. Hemen çıkartalım. E o zaman ne oluyor gençler? iki ile üç arasında oluyor. Neden? Bak dikkat et. Gidip altıdan e, dokuzdan altıyı çıkartıp sol tarafa üç sağ tarafa ikiyi falan yazma. Bak tam tersi olacak. Çünkü sayımız ne? altı ile yedi arasında. Tamam. Evet, karekök içerisinde yüz on eksi üç demiş. Diyoruz ki ya karekök içerisinde yüz on Kök içerisinde yüz ile kök içerisinde yüz yirmi bir arasındadır. Ya bu sayılar o zaman ona on bir değil mi? Evet. O zaman bizim sayımız on ile on bir arasında bir sayı. Ben ne yapıyorum? Bu sayıdan üçü çıkartıyorum. Hemen çıkartalım o zaman. yedi ile sekiz arasında olmuş olacak ifademiz gençler. Alıştıran örneğimizle devam ediyoruz gençler. Aşağıdaki sayılardan hangisi yedi ile sekiz arasında olup sekize daha yakındır demiş. Bak şimdi hemen bir sayı doğrusu çizmek istiyorum buraya. E, yedi sayısı nerede? Burası olsun. Aynı zamanda ben yedi sayısının yerine karekök içerisinde kırk dokuz yazamaz mıyım? Tabii ki yazarım. sekize de karekök içerisinde altmış dört yazamaz mıyım? Yazarım. Bunların arasında olan bir sayı istiyorum. Gitti mi? Karekök seksen iki burada değildir. Karekök altmış beş burada değildir. Şimdi diyor ki karekök elli. Ya karekök elli nerede? Bak karekök elli hemen bu kırk dokuza çok yakın bir yerde olmuş olacak. Karekök kırk dokuza çok yakın bir yerde olmuş olacak. Peki karekök altmış nerede? Bak altmış dörtten altmışı çıkardım, fark kaç? dört, değil mi? altmıştan kırk dokuzu çıkardım, fark ne oldu? on bir oldu. O zaman nereye yakın oldu? Az olana yakın oldu. O zaman ne taraftadır? Şuralarda bir yerdedir. Ve cevabımız ne olmuş oldu? Karekök altmış oldu gençler. Evet. Alıştıran örneğimize geçiyoruz tekrardan. Karekök içerisinde sekiz ile karekök içerisinde yüz elli sayıları arasında kaç tane doğal sayı vardır diyor bize. Şimdi karekök sekiz dediğimiz ifade neyden küçüktür gençler? Karekök dokuzdan değil mi? Karekök dokuz tam kare olduğu için dışarıya da üç olarak çıkar. Çıktı mı? Çıktı. Daha sonra diyeceğiz ki devam eder. dört, beş bu şekilde devam eder. Ama ben teker teker saymayayım, uğraşmayayım. Bak karekök yüz elli. Hemen düşünüyorum. Hangi sayıdan büyüktür? Bak yüz kırk dört karekök içerisinde yüz kırk dört. Yani o zaman on ikiye kadar geleceğiz değil mi? Eğer ben buraya on üç yazarsam o da ne yapar? Karekök içerisinde yüz altmış dokuz yapar. O da benim istemediğim şey. Bunların arasındakileri soruyor. O zaman burada kaç tane sayımız vardır gençler? on ikiden ikiyi çıkart. on tane sayımız vardır diyeceğiz. Pekiştiren sorumuz. Verilenlere göre kalemin uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş sorumuz. Şimdi buraya baktığımız zaman gençler, buraya baktığımız zaman üçten itibaren nereye kadar gelmiş? on üçe kadar gelmiş. on üç ile on üç ile on dört arasına gelmiş. Şimdi ben bunun uzunluğuna o zaman buranın uzunluğuna on ile on bir arasında bir sayıdır diyemez miyim? Bak hemen gidip burayı üç verdiği için atlamayacağız gençler. Ha hocam bu on üç ile on dört arasındadır deyip hata yapmayacağız. Bak burada boşluğumuz var. O boşluğu dikkate alacaksınız, tamam mı? Ya gerekirse teker teker de sayabilirsin ama saymana gerek yok. E o zaman bizim sayımız ne olacak? Karekök içerisinde yüz ile karekök içerisinde yüz yirmi bir arasında olmuş olacak. E bakıyorum hangisi var? Karekök içerisinde yüz on sekiz sayımız vardır. Pekiştiren sorumuza geçelim.
on üç santim uzunluğundaki bir ipin kök yirmi üç santimetrelik bir kısmı kesilip atılıyor. Buna göre kalan kısım hangi iki tam sayı arasındadır diyor bize. Şimdi öncelikle karekök içerisinde yirmi üçü bir bulmaya çalışalım. Hangi iki tam sayı arasındadır diyelim. Hemen diyoruz ki dört ile beş arasındadır. Ne der? dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, dört ile beş arasında olmuş oldu. Şimdi ben bu aralıktaki bir sayı nereden çıkartılıyor? on üç santimden çıkartılıyor, öyle değil mi? O zaman diyeceğim ki bizim sayımız sekiz ile dokuz arasında olmak zorunda. Neden? Bak dört buçuk gibi düşündüğünde zaten bu sonuca varacaksın. Tersten yapıyorsun. Bak on üç. Burası ne? beş değil mi? Daha yakın, yüksek. E ne oldu? sekiz. E on üçten dördü çıkardın, ne oldu? dokuz oldu. sekiz ile dokuz arasında oldu bizim sayımız. Evet gençler, bu soru sizin sorunuz. Gümüş soru çok çok zor olmayan, rahat bir şekilde çözebileceğiniz tarzda bir soru. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini teker teker okuyacağım. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.